Yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Seçimler öncesi sokağa çıktık ve Datçalılara hayallerini sorduk. Bakalım onlar nasıl bir Datça istiyor? Sıkı durun. İşte yanıtlar.
Emekli öğretmenim, Datça hayranı bir insanım. Çevre sorunları başta olmak üzere betonun girdiği her yer sorun demektir. Doğayı koruyabilmeliyiz. Barınma yerlerimiz daha düzenli, tam bir kent konseyiyle uyumlu işler yapılırsa e, bence bu sorunların üstesinden gelinebilir diye düşünüyorum.
Yağmur yağdığında suların kesilmesi, elektriklerin gitmesi, Aydem'de yapılan e, görüşmeler sonuç alınamaması ve telefonlara çıkılamaması, e, bunlar ikinci bir sorun.
Elektrik kesintileri çok oluyor. Sokaklarımızdaki lambalar yanmıyor. Yollar delik deşik, altyapı yok.
Altyapı sorunu var, elektrik sıkıntısı var, su sıkıntısı var. Hayvanlar içinde mama sıkıntısı genelde çözülüyor ama yine böyle bir sıkıntı devam ediyor.
Yolları, sularımız devamlı kesiliyor, elektrik kesintisi.
Turizm ve e, altyapı hizmetleri.
Hiç önemli değil. Hastane ve doktor eksikliğimiz var. Hayvanları korumak için bir barınaklar falan bayağı yetersiz. Yollarımız çok bozuk bizim.
Kadın ve kırsal el atılabilirse, kadın örgütleri, çevre örgütleriyle bileşenlerle bir araya gelinebilirse çok daha doğru sonuçlar alınacağına inanıyorum. Kırsaldan sahile güzel projelerle destekleneceğini düşünüyorum.
Sağlık sorunumuz var. Hepimiz orta yaş insanlarız. Orta yaş grubuyuz, tansiyonlu, kalpli, hastanede yetişemiyoruz. Yetiştiğimizde beklediğimiz hizmeti de alamıyoruz.
Doktor gelmiyor, kalmıyor. Ondan sonra savcı kalmıyor. Nüfus memuru bulunamıyor. Kesinlikle burada bir huzur evine ihtiyaç var.
Dediğim gibi yollarda, yollar için bir şeyler yapılsa, bir de vatandaşların biraz bireysel bilinçli olması lazım. Temizlik konusunda çok seyir tepelerinde bayağı bir kirlilik bırakıyorlar.
Banklarımızda arkalarımızı yaslanacak herhangi bir şey yok.
Yaşlılar için bir bakım evi bence en önemlisi.
Hem kadın adayı görünce, adını duyunca çok heyecan yaptım. Hem de dev sorunların altından güçlü bir ekiple çıkacağına eminim. Proje bazlı çalıştığı, aldığı üst eğitimler ve aldığı üst eğitimlerin sahada da kullanım alanlarını birkaç tanesini şahitlik ettim. Hanımefendi proje bazlı çalışan, üreten, Datça'ya hakim bir hanımefendi. O yüzden Datça'yı kadın aday yönetmeli diyorum, denenmeli diyorum, en iyisi olacağına eminim. Gerçekten artık kadın yönetmeli, kadına eli değen her yer güzel olacağına inanıyorum.
Neden olmasın? Yeni bir yönetim, buranın derdinden anlayacak olan inşaatçıdan, müteahhitten, fayansçıdan, ondan bundan oraya değil, bayandan niye olmasın?
Buranın sorunlarını bilen birisidir. Duyarlıdır. Önemli olan liyakatlı, iş bilen, buraların sorununu bilen Bir kişi gelsin.
Kadın her zaman güzeldir. E, disiplindir, hoşgörüdür. Bence olması güzel olur. Tabii ki kadın olduğu yerde bir düzen vardır.
Çok güzel olur. Çok da sevinirim.
Vizyon sahibi bir e, bayanın yönetmesinde fayda var.